Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Sugar Rush'tayım. Hesabıma 25.000 lira yükledim geldim. Hiç laf uzatmadan seriden oyuna geçmek istiyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans dileyerek abi şöyle birazcık yüksek takılacağız. 7K ile verdim startı. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizlerle olur derken 12 spin aldık daha oyun başında. Hadi bakalım. Umarım bu şekilde devam ederiz. E abi, ne yorumluyorsunuz bu oyun hakkında? Nasıl gelir mi? Yani düşüncem bir artı 10 gelirse kazandırır. Yani 1000 lira için 7000 lirayı riske atmak kötü bir şey be. Ne abi? Gelmiyor. Bir önceki oyunlarda bu spinlerde benim hesapta 5000 lira vardı. Bir 7 daha var.
Yani abi anlayacağınız bu oyunda işte ne bileyim ortalarda sonlarda fark etmiyor. Bir artı 10 gelmediği sürece cacık. Hadi be abi. Hadi be abi. İlla böyle dürtüklemek lazım. Abi sıra bunda. <coughs> İndir yukarıdan bir tane. İndirmiyor abi. Boş boş dönüyor sadece. Şu an tek meşgul olduğu yer benim hakkımı yemek. Öf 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 öf. Öf yine öf. Abi 8000 lira bir karımız var. Kaçalım ya. Aynen, zarar yazmayalım. Kaçalım. 8000 lira da güzel. Yarın olmadı devam ederiz. Hiç çekim yapmayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeniniz ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.